Ayrılmamız imkansızdı. Nasıl sevdik birbirimizi? Ayrılmamız imkansızdı. Nasıl sevdik birbirimizi? Söz vermedik biz hiç birbirimize. Bu hayat nasıl bir araya getirdi ikimizi de. Tesellisi yok bu aşkın, çaresizim biliyorum. Ağlamadan çalamaz hiçbir saz, seni hala seviyorum. Ölüyorum, ölüyorum, çaresizim biliyorum. Ağlamadan çalamaz hiçbir saz, seni hala seviyorum. Hayallerim hayal oldu. Sence bu son reva mıydı? Hayallerim hayal oldu. Sence bu son reva mıydı? Söz vermedik biz hiç birbirimize. Bu hayat nasıl bir araya getirdi ikimizi de. Tesellisi yok bu aşkın, çaresizim biliyorum. Ağlamadan çalamaz hiçbir saz, seni hala seviyorum. Ölüyorum, ölüyorum, çaresizim biliyorum. Ağlamadan çalamaz hiçbir saz, seni hala seviyorum.